Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün yine çıktık. Yine doğayı birlikte gezeceğiz. Burada enteresan kayalar var. Onları birlikte bakmaya çalışacağız. Hemen yanı başımda iki tane değişik kaya vardı. Onları önce şöyle bir göstermeye çalışayım. Hemen 2 metre önünde de böyle değişik bir kaya türü var. Şimdi ileriye doğru gideceğiz tabii arkadaşlar. İleride güzel bir kaya topluluğu var. Orada neler var orada birlikte bakacağız. Bir de orada aslan başına benzeyen bir kaya vardı. Tabii yarısını kırmışlar, yarısı yarı yamalak gözüküyor ama ona da bakmaya çalışacağız. Şöyle enteresan bir kaya. Bir de yanı başında bir bitki var arkadaşlar. Bu bitkinin ismini bilen var mı? Biz bu bitkiyi arkadaşlar koparıp içini yiyoruz. Çok da lezzetli. Bunu bilen arkadaşlar vardır tabi. Bilen arkadaşlar varsa yorumlarda yazabilir. Bunun arkadaşlar içi çok lezzetli. Etraftan kabuğunu açıyorsun. İçinde orta bölümde ufak bir yer var. Onu yiyorsun. Çok da lezzetli, çok da faydalı bir bitki. Buralarda bayağı var. Onlardan da toplayıp yemeye çalışacağım biraz. Yola devam. Şöyle soyduğunuzda ortasına şöyle bir şey çıkıyor. Hemen şurada soyulmuşunu göstereyim. Bunu da yiyorsunuz arkadaşlar. Çok lezzetli, çok da faydalı.
Yolumuza devam edelim bakalım. Bu kayalara doğru bir gidelim. Gerçekten müthiş bir yer. Bugün buradayız. Bugün buraları birlikte gezeceğiz. Arkadaşlar, kanalımı beğenip like atıp abone olursanız sevinirim. Bu gibi doğayla iç içe güzel videolar devam edecek. Bu kayaların arasında eski izler var mı, yok mu? Birlikte bakacağız, birlikte gezeceğiz. Amacımız doğayı gezmek. Üstünde değişik oymalar var. Bakın. Ve bu kayanın da sağ tarafında şöyle bir göze batan bir giriş gibi bir yer var. Tabi bunlar gerçekten giriş midir, doğal mıdır? Birlikte bakıyoruz dostlar. Hemen yanı başında enteresan bir kaya var. Üstünde şöyle değişik bir beyazımsı bir giriş var tam ortasında. Şöyle yaklaştırayım. Aşağılara doğru bir inelim bakalım. Sadece bir yere takılıp kalmayalım. Bakın burada bir de kaya gözü var dostlar.
Kaya gözleri nedir arkadaşlar? Eskide kaya mezarları yapılan yerler gibi arkadaşlar. Kaya mezar oymaları gibi. Eski insanlar böyle yaşadığı yerlerde eşyalarını saklamak için bu gibi kayalıkları kullanıyorlarmış. Tabi eskide banka şu bu olmadığı için ziynet eşyalarını, normal eşyalarını, el aletlerini böyle yerlerde saklarlardı. Böyle kayanın tam ortasında bir haç şeklinde bir işaret var dostlar. Yolumuza devam edelim. Buralarda bakalım neler çıkacak önümüze. Dediğim gibi ileride bir kaya vardı arkadaşlar. Bir aslan başı gibi. Ama ne yazık ki kırmışlar birazını. Göründüğü kadarıyla göstermeye çalışacağım. Şöyle bir ara yer var. Çok değişik geldi bana arkadaşlar bak. Hemen şu altında da kare şeklinde bir kesik yer var. Şöyle yaklaşıp da göstermeye çalışayım. Böyle yerler gördünüz mü arkadaşlar? Bilin ki buralara insan elleri değmiştir. Kayalarda da zaten bolca murç izleri var.
Gerçekten çok enteresan bir yer. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Kayaların dibine kadar böyle enteresan bir yere geldim. Burada da çok değişik girişler var ama çok devasa büyüklükte bir yerler. Her taraf yeşillik arkadaşlar. Böyle yeşil yerler güzeldir ama çok da tehlikeli yerlerdir. Böyle yerleri gezerken sürüngen hayvanlara dikkat etmeniz lazım. Hangi kayanın dibinde nerede çıkacağı pek belli olmaz. Arkadaşlar çok da tehlikelidir. Tabii karışmasan tehlikeli değil ama bulaşırsan hayatı insana zindan ederler. O yüzden çok dikkat etmek lazım.
Bakın, kayanın her tarafında murç izleri var. Kayanın altına doğru bir gidelim bakalım. Neler varmış buralarda. Oo, bayağı ilerlere gidiyor sanırım. Şu kayanın üstüne bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten de öyle bir murç izi var ki artık yani bunu bilmemek mümkün değil. Şu altta da enteresan bir giriş midir, başka bir şey midir tam bilemiyorum ama şöyle bir bakalım ama bu kayanın her tarafından murç izleri var. Eski insanların en çok sevdiği yerlerden bir tanesi. Toplu taşınmaz büyük kayaları çok severlerdi. Buralara da yerleşir. Düz ovaları da tarımda kullanırlardı.
Bunlar da ölü çiğ dediğimiz çiçeklerden. Arkadaşlar şimdi bu kırık aslan başı dediğim yerin yanına geldim. Hemen karşıda ama öbür tarafta daha net gözüküyor. Bakın burada daha net gözüküyor. Bir aslan başı gibi. Tabi bunu zamanla kırmışlar veyahut da doğal olarak kırılmıştır. Tam bilemiyorum ama bayağı bir aslan başı gibi. Bana kalırsa oturmuş bir deveye de benziyor ama tabi arkadaşlar bunlar doğal mıdır, gerçek midir bilemiyorum. Birlikte bakıyoruz. Çok da güzel bir manzarası var. Dostlar, bugün de birlikte yine doğayı gezdik. Doğayla iç içe güzel bir video oldu. Arkadaşlar bu gezdiğimiz yerler tabi eski tarihi yerler de olabilir. Normal doğal da olabilir. Amacımız sizlerle birlikte doğayı gezmek. Bütün videolarımda bunu söylerim. Gezemeyen, dolaşamayan dostlarımıza böyle güzel bir görsellik olsun istiyorum.
Bu videomu da burada bitireceğim arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız böyle güzel videolar gelmeye devam edecek. Amacımız böyle yerlere zarar vermek değil. Böyle yerlere zarar verenleri de sevmem biliyorsunuz. Biraz tekrar gibi olacak ama bütün videolarımda bunu da söylüyorum. Çünkü böyle tarihi yerleri seviyorum arkadaşlar. Zarar verenleri vermeyin böyle yerlere zarar arkadaşlar. Bir şeyler varsa bile kendi sahiplerine bile yaramamıştır. Size hiç yarayacağını sanmam. O yüzden böyle yerlere sahip çıkalım. Bunları elimizde geldiği kadar koruyalım. Bunları karıştırmaya ne yetkimiz var ne de hakkımız var. O yüzden böyle yerleri sadece gezelim arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada bitireceğim. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kal sağlıcakla.